Şimdi genelde altın yükselince zaten piyasada bir hareketlilik oluyor. Altının yükselmesi yatırımcısını daha da umutlandırdığı için tabii ki talep daha da fazlalaşıyor. Altın fiyatları sabit olup oturunca da ona göre de müşteri kendine daha çok almak istiyorsa alıyor, satmak istiyorsa satıyor. Genelde yatırım amaçlı da zaten kullanıyorlar. Altın her zaman için, yani geçmişten bakılıp incelendiği zaman en güzel yatırımın en çok kar ettiren şeyin altın olduğu belli zaten yani. E, müşterilerimiz de biliyor. Ona göre de tabii ki kar dediğince biraz daha talep fazlalaşıyor. Daha çok alıp satılmaya başlıyor. Tabii, tabii bu piyasadaki şu andaki bir savaş durumu e, hareketliliği biraz durdurdu. Belki esnafımız bir on beş yirmi gündür, öyle söyleyeyim sana, e, işlerinin çok kötü olduğundan sıkıntı ediyorlar, dertsiniyorlar. Ama Mart sonunda tahmin ediyorum açılır, daha hareketli bir durum olur. Zaten geçmişe yine bakıldığı zaman şöyle bir bakın, dolar on sekiz bin liraydı, altın dokuz yüz altmış liraydı. Şimdi dolar on dört liraydı, on dört buçuk, on beşlerde. Bugün altın dokuz yüz on sekiz, dokuz yüz yirmi lira. Buradaki olay da ons fiyatının dünya bazında yükselmesinden dolayı kaynaklanıyor. İki şekilde para kazanıyor. Ons yükselirse de altın prim yapıyor. Altın kendi yükselirse de, dolar da yükselirse altına etki ediyor. Bu şekilde o zaman altının yatırımcısı daha fazla para kazanmış oluyor. Ya da kar etmiş oluyor, öyle diyelim yani. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela bu savaş olayı yirmi beş yirmi altı gün oldu. Çıkmazdan önce altın sekiz yüz lira civarındaydı. Ve bir, birkaç aydır da böyle bir taban oluşturmuştu yani. Kendine göre beş on lira yükseliyor, beş on lira düşüyordu. Bu savaş olayı çıkınca ülkelerin yanılmıyorsam rezervi altına dönüyor. Bu defa altın kıymetli maden oluyor. Ondan dolayı da talep fazlalaşınca fiyatların da yükseldi. Bu yükselmesi de işte yatırımcısına kar yaptırıyor. Bizim esnafta da biraz tabii ki işlem durgunluğu yaptı. İnşallah düzelir ama şimdi seviye belirli bir seviyeye geldi yani. İyi olacak diye umut ediyoruz. Altın on lira düşer, yirmi lira yükselir. Bu hep böyle oldu. Ben satın demem yanlış olur. İhtiyacına göre, ihtiyaçları yoksa zaten beklesinler. Altın her zaman için yükselmesi fazla olan bir maden, değerli bir ürün. Ee, yükseleceğini de zannediyorum. Onu da söyleyeyim yani. Bu belki bir ay sonra, belki iki ay sonra kısa bir zamanda yine tekrar daha da fazla yükselir. Zaten gördüğü rakamlara tamamen gelir altın. Bu bin küsürleri, bin altmışları gördü daha önce. Yine olur diye tahmin ediyoruz. Altın her zaman yükselişte. Hiç düştüğünü ben görmedim. İşte dedim ya, on lira düşer, yirmi lira tekrar yükselir. Yani altın yatırımcısı için iyi bir şey.
Tavsiye ederim. Alın, alınıp yapılsın. Ee, satarken de zaten satıyorlar. Bir de fiili olarak ellerinde, ceplerinde, evlerinde. En güzel yönü de bu. Ne zaman isterlerse nakite çevirebiliyorlar. Altın güvendiğin kuyumcundan alınır. Ben kendi esnaflarımın hepsine kefilim. Yani kefil derken biz onu zaten e, oda olarak şeyini veriyoruz, güvencesini veriyoruz. Çünkü ayarlarını kontrol ediyoruz. E, ne ürün sattılar onlardan bilgimiz oluyor. Ona göre de arkasında duruyoruz. İnternet sitelerinde ne satılıyor, nasıl yapılıyor, ne kadara satılıyor, pahalı mı satılıyor, ucuz mu satılıyor bunu bilemiyorum. Yani orada bir muhatabın belki yoktur. Burada esnaf zaten yılların esnafı bizim esnafımız. Kuyumcu esnafı bir sorun olduğu zaman kendi içinde zaten hallediyor. Edemezse iş bize geliyor, biz esnafımızla hallediyoruz. Hiçbir müşterimizi mağdur etmiyoruz. Ee, belki şey yaptır, böyle odamızın da kuyumcu odası altında, güvencesi altında da bir şey yaptırdık zaten. Ee, biz de esnafımızın yanındayız, arkasındayız. O konuda yanlış bir şey olmaz. Kime güveniyorsun? Tanıdığına, bildiğin insana gidersen daha iyi olur. Daha ucuza alırsın. Yani sitelerde ucuz gibi gördükleri şeylerin ucuz olduğunu zannetmiyorum. Burada esnafımız daha çok yardımcı olur. Daha iyi hizmet verir. En azından bir sorun olduğu zaman, bir kırıldığında, taş düştüğünde, tamirat yapılması gerektiğinde hepsini zaten ücretsiz olarak yapıp yardımcı oluyoruz. Mesela ben kendim de öyle yapıyorum. Yani ama sitede kime, kimden aldın, ne kadar aldın onu kimse onu şey garanti taahhüt edemez yani.